Arkadaşlar slime'lar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizim çocuklarla beraber... Dede niye kelepçeli oğlum?
Pornoculuktan.
Ayıp değil mi kardeşim, dede kelepçelenmiş.
Kelepçe ve Ali dede.
Bugün sizlerle beraber server'ın ismi neydi? Runaway Roleplay'de bir dolmuşa bineceğiz ve poligona gideceğiz. Poligonda bizi neler bekliyor bakacağız. Gökberk dedi dolmuş mu geliyor?
Burada dolmuş ver, durdurayım mı?
Nerede?
Dolmuş.
Tamam gelecek o, gelecek, gel gel.
Lan sen git abine bırak bu işi.
Dolmuş Poligon. Aa, Legend.
Kardeşim şu arabayı aç tabii benim.
Legend.
Buyurun efendim.
Legend nereye gidiyorsun?
Sen de
Aga Legend kız, Legend gidiyor beyler. Legend gidiyor oğlum.
Lan Legend.
Beyefendi, SSG kartı hoş geldiniz.
Legend.
Lan Legend.
Legend dursan oğlum. Aga ne oldu aga? Niye konuşmuyorsun?
Hayır olamaz. Birisi kapmış.
Legend.
Legend.
Legend burada da konuşmuyor.
Dolmuş geldi mi?
Geldi geldi canını yedi.
Nerede geldi?
Kaçtı amına koyayım.
Aha geldi geldi geldi. Dura dura çabuk dura çabuk.
Aç aç seni deli hop.
Dur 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 dur.
Dur lan dur. Dur çavani başı.
Hadi bakalım
Lan ben binemiyorum.
Dolmuş dolmuş dolmuş.
Lan.
Kardeşim doldu lan, dolmuş. Lan benim arkadaş binemedi. İnin lan şu dobaları döverim sizi ha.
Beyler
Lan sağ öndeki kelteş in lan.
Bin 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 bin.
Ben diğerine bindim ya.
Sıkıştık ya, bu ne?
Amına. Gel gel lan <laughs> Değiştiriyor sürekli amına.
Gel gel.
Tamam. Herkes
Ben arkaya oturdum ben.
Beni de lan aç lan. Aç aç aç. Aç. Tamam.
Ya birader osurmayın şu otobüslerden.
Ulan biraz yana kaysana. Hadi gidiyoruz beyler, gidiyoruz hadi.
Lan beni kim kelepçeledi?
Durun durun durun.
Hadi gidiyoruz beyler, gidiyoruz hadi. Ara gaz ver. Ey canını yedim.
Dede seviyor bu arabayı. Oha. Araba modu bu server'a özelmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Poligona bir gidelim bakalım orada neler oluyor.
Ulan gençlik yıllarım aklıma geldi.
Oğlum müziği kapatın lan.
Dede sen gençken top musun, öyle bir şey diyorlar.
İsteyen gelebilir.
Poligon.
Davay davay Rus.
Lan Legend'i de mi getirdiniz?
Legend de gelmiş tamam.
Kim ilgileniyor burayla?
Arkadaşlar içeriği çok kalabalık tutmasak, içeriği çok kalabalık tutmasak.
Bence de.
Korona var arkadaşlar, şurada sırayla.
Korona oldum bile ahine.
Korona Amerikan işi.
İçeride maksimum 3 kişi.
İnanma korona. Amerikan işi.
Sırada bekleyin burada.
Kim ilgileniyor burayla?
Tamamdır tamamdır.
Biz ilgileniyoruz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz arkadaşlarla beraber bir 2-3 atış yapacağız da.
Mavili Bey isterseniz gelin burada ben kapıda sizinle ilgileneyim.
Ne tür silahlar var?
İçerisi boşaldıkça tekrar sizi alacağız. Buyurun isterseniz dışarı.
yani Her türlü silah var işte. Ne isterseniz.
Kokucu Bey.
Mesela şundan var mı?
Teker teker sırayla alacağız.
Yani depoya bakayım.
Mavili Beyefendi isterseniz dışarı gelin. Var var. Tamamdır efendim.
Ben 1952'de
Ben de şu M249'u çok beğendim ya. Ben normalde hafta sonu teröristlik yapıyorum da bana lazım bundan.
Hafta sonu ne yapıyorsun?
Evet, Silahtan var bizde şu anda.
terör.
Silahı nereden aldınız lan?
Hemen bir temi arayayım ben.
Verelim mi? İstiyor musun?
Alayım ben.
El tabu. Silah ne kadar ne kadar?
Oğlum. Ben de alayım bir tane.
Hey,
Oğlum hayır, silahla sirayla. Tek silah sırayla. Geçin, geçin, geç.
Bence de.
Evet, sıra biraz.
Biraz geçsene abi. Yana geçin.
Ya var ya. Nereden buldun lan onu?
Home tuşuna basarak ateş edeceğiz, tamam mı? Scope açmadan.
Silah yok kardeşim, silah yok.
Oğlum vereceğim, bekle.
Sıra sıra.
Ama ateş et.
Üf. Üf. Abi.
Lütfen bir adım geri giderseniz, bir adım. Çok
Bir ambulans çağırın. Şu arkadaşa bir suç alın, yüzünü yıkasın. Oldu.
Nerede ne yavaşlar ya, bir sprey atacaksın ya.
Tamam. Amaç ne biliyor musun? Amaç şu arka taraftaki duran üçlüyü kırmak. 30 mermi boyunca. Benim 8 mermim kaldı. Şarjör alabilir miyim beyefendi?
Arkadaki şişeleri mi kırmak?
Hayır. Arkadaki 3 tane duran siyahlı var ya.
Ha, okey.
Skop açmadan home tuşuna basarak kıracaksın.
Tamam.
Bir dakika, o zaman sen kaç mermide vurdun? 22 mermide mi?
Evet, 22 mermide 3'ünü de vurdum. Gökberk'i izliyoruz. Hadi bakalım Gökberk.
Bismillah. Dur, skop yoktu değil mi pardon?
Skop yok lan şerefsiz.
Lütfen sıraya, lütfen sıraya, lütfen sıraya polis bey, lütfen Geçer misiniz?
Nerede?
Burada bakın sıra, tek sıra.
Bir dakika.
Ben
Başka bir isteğiniz var mı?
Lan ağzına sıçtı. Çık lan oradan. Çık. Lan çıksana.
Kırılmıyor.
Gökberk hadi.
Vuruyor.
Gökberk hile açtı galiba arkada.
Şerefsiz.
Arkaya geçer misin kardeşim?
Hile de işe yaramıyor.
Bir arkaya geçer misin kardeşim?
Arkadaşlar sırayı bozmadan.
10 kaldı.
Piyade Bey lütfen azıcık geriye çıkar mısınız?
10 kalmış arkada.
Efendim lütfen sırayı bozmadan.
Tamam. Al bakalım. Kireç.
Evlat.
Biraz daha yakın.
Piyade Bey lütfen azıcık arkaya gelir misiniz?
Skop mu açıyorsun lan? He?
Açmıyor.
Mermiler dümdüz gidiyor.
Arkadaşlar lütfen sırayı şöyle bir genişletelim. Açıl açıl.
Kardeşim önümden çık ya, odaklanamıyorum.
Skopa mı odaklanamıyor?
Allah pardon.
Nefesini tut, nefesini.
Aynen aynen.
Ben girerken çıkarırım.
Birader seni vuracağım ya.
Elektrikler gitti, elektrik.
Lanet olsun.
Ya şerefsiz, öyle bir şey mi var?
Lan beni kim kelepçeledi lan?
<laughs> Buradan vuracaksın lan şerefsiz.
Ya ne bakıyorsun kardeş?
İçine gireydin kıraç.
Oldu oldu, yok yok böyle yap bak bak.
Keltoş.
Arkadaşlar
Helal olsun. Türkiye'nin aradı.
Kardeşim scope açmadım. 18 mermi kaldı. Bak 12 mermi.
Amin.
Kaynak yapmayalım ya.
Tamam.
Şimdi pompalılarla yapalım.
Beyefendi altı patlar var mı? Altı patlar.
Ha, o da olur.
Abi heriflerin profil resmi çok iyi. Baksanıza şunlara.
İsmimi nereden biliyorsun?
Bir de M249 da Sıra çok karışık oluyor efendim.
Tamam M2 yok. Of çok iyi.
Nasıl yok?
Bir dakika, bir şey diyeceğim de sen benim ismimi nereden biliyorsun?
Çok iyi, alayım ben onu.
Azıcık açıl, azıcık açıl.
Altı mermi iyi de.
Çekilin.
Şarapları vuralım.
Evet şarapları vur.
Ya ama hadi ama ya.
3 3.
Ne zaman bitecek bu?
Home basmadan, nişan almadan. Sağ tık olmayacak.
Tamam.
Efendim. Evladım sana şeker vereyim ama vodkalı bana yürü lan taklitçi.
Oğlum nereyi vurdum? Lan.
Kör oldum.
Homba açık mı şu an? Home bastın mı?
Home bastın. Lan.
Buradan. Kör oldum.
Oo!
Sen artık ya.
Oğlum.
Tükürsem vuracağım kardeşim. Bu nedir ya?
Oğlum vuruluyor mu? Bir dakika, vuruluyor mu bu?
Böyle vuruluyor.
<laughs> 6 mermi daha alabilir miyim? 6 mermi.
Evet sırasına devredelim.
Vuramadı da
Bu ne pahalı mı lan bura?
Oğlum bak.
Fiyatlar ne kadar?
Spy atarım bak. Bırak sen skop açıyorsun.
Arkadaşlar sessiz olun, sessiz olun.
Açmıyorum. Allah Allah.
Bir şey diyeceğim, bir şey.
Bolt action koymuşlar.
Fiyatlar ne kadar acaba?
Onları içeride tutarsınız efendim. Lütfen sessiz olun.
Başka ödeme yöntemleri var mı?
Ben VIP olacağım da.
Ya ya. Alt taraf burası poligon ya.
Aa, hazır mıyım?
Gökberk gel.
Ben de mega VIP olacağım.
Hadi dene bakalım. Hadi. Home basıyorsun nişan almadan.
Bizim iş ne oldu?
Home bas.
Kapıyı açıyorum lütfen. Bir anda atlamayalım.
FBI open the door.
Vurdun mu?
Sahibi geldi lütfen.
Lan kaç mermi bu silah?
6 mermi.
Yo 7 sıktı. Aa 6'ymış da ben 7 sıktım.
Merak ettim ya, önüme geçme.
Ver abi, ver abi.
Bekle lan.
Al işte.
Bunlar yüklü miktarda para
Bak kırılmışım.
Tekte vuracağım bak. İzle, tekte vuruyorum.
Yumruk attım pezevenk.
Tamam.
Ne yumruğu? Yumruk atsam kırılır. Bak spy at.
Sana demedim. Bakıyorum tamam bakıyorum. Lan nişan alıyorsun göt, silahının şeyini görüyorum.
Amına Dur.
Daha çağırmıştım, o gelmedi
Bekle.
Bırak bırak sağ tıkı. Silahı bırak tekrar eline. Al tekrar eline.
Neyse ya çok kötü.
Tamam. <laughs> Evet hadi.
Tamam mı?
Görevli bey biri osurmuş burada, kokuyor burası.
Ananı s- Oo! Ez. Ez.
Ben yemek de getirdim.
Ez.
Tamam, dur son.
Beyefendi pompalı var mı? Pompalı. Pompalınız var mı?
Sarma yiyecek mi?
Tabii var.
Sarma mı? Bayılırım.
Olur yerim sarma.
Meyveyi soymadan içini bilemezsin kardeş.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha. Nerede dayı?
Deprem mi oluyor?
İşte tam.
Tamam geçin yerinize hadi. Amaç şimdi diğer taraftaki şeyleri vurmak.
La adamı kaçırıyor.
Nişan almadan.
Neredeyi kaçırdılar?
Geçiyorsunuz mu? Vuruyorum.
Ne oluyor?
Spider.
Adam Spiderman gibi geldi.
Ben de beni de alın.
Eyvallah.
Bak ben sana demiştim.
Crash surrender bırakır mısın?
Vay beni de alın.
Bıraktım sen ya.
Çalışan Bey sarma yer mi?
Pompalıyla da vurursun be. Yani bu ne?
Heval ben yerim ha, bana ver bana.
Al Gökberk.
Al dik kafaya.
Oğlum bana su verin lan. Su içecek bir şey versenize bana.
Geç evladım. Senin de maaşını vereceğiz yakında.
Al Gökberk. İçecek bir şey versenize. Kıraç Gökberk.
Çıkardın helal sana.
İçecek bir şey verin.
Evo, seni de gözüm kaçırmadı, merak etme, sana da vereceğiz maaşını.
Ölüyorum susuzluk. Bu ne oğlum?
Su tankı.
Teşekkür ederim.
Gökberk içecek bir şey ver. Şey Kıraç.
Çocuk.
Allah.
Mavi saçlı çocuk.
Adamlar ne isterse verin. Boş bırakmayın sakın.
Mavi
Tamam hadi hadi. Hadi Gökberk. Hadi bakalım.
Öndeki.
Lan vurdun zaten oradakini.
Arkadaşlar
Ha sağa mı vurayım?
Hayır ya, neredekini istiyorsan onu vur.
Saymam o zaman, dur bekle.
Arkadaş.
Şu mavi
Adam şemsiye getirmiş, sanki yağmur yağıyor.
Neyi vuracağız önce onu söyleyin.
Şişeleri şişeleri.
Efe.
Ya ne?
Gitmiyor.
Lan gidiyor, ben nasıl vurdum?
Ya gittim ya.
Tamam, vurdu bu da.
Geri kayar mısınız?
Bu kerataları yukarı kata
Geri çekilin.
Haydi.
Demir
Ya bu ne ya? Allah'tan sosyal mesafe var
Bitti bitti, at kıraca silahı.
Dede
Harbi Allah'tan sosyal mesafe var.
Ben maskemi takacağım ya.
Kıraç al.
Dede buradaki şeyleriniz bittiyse yukarı kata çıkalım isterseniz. Orası dolu.
Oo.
Gökberk aldı da şey Kıraç aldı da.
Hadi ya.
Al dene bakayım. Oha havada kaptı silahı.
Sizi
Ya
Beyefendi az geri korona mesafesi, lütfen az geri gider misiniz?
Bu nasıl?
Beyefendi.
Ya oğlum.
Lan
Alakası yok, ben hepsini.
Masif Bey.
Neye bana bana? Uzaklaş.
Tamam silahı ver adamlara çıkalım hadi.
Katıda varmış burası.
Kıraç. Gökberk sen ödüyorsun bu sefer.
Üst kata çıkalım isterseniz.
Evet.
Bok gibi sıktın.
Masu Bey. Masu Bey sizi yukarı kata alalım isterseniz.
Mavi ne var?
Buradaki şeyler
Al al kat kat.
Ya bir iki M249 denetmediniz var ya.
Ne işe yarıyor?
Şöyle buyurun.
Geç yerine geç efendim.
Oo. Hadi bir M2 o zaman.
Polis bey, polis bey.
M2 ver, M2.
M249 var mı M249?
Kimde?
Hemen size vereceğiz.
Bak bunda bunda.
Buyurun.
Buyurun.
Bu arkadaşlar.
Şimdi.
Bak cebinde silah bile var.
Mermisi bitmiş bunun ama.
Aga ben poligona test etmeye geldim silahımı. Buyurun polis bey, ruhsatında var.
Kaynak yapan geri girebilir mi?
Sadece Verebiliyoruz da.
Koko bak ne diyorsun ya?
Çık oradan, çık oradan geri git.
Bak rol bozma kardeşim, kaynak yaptın geri gel.
Beyaz kafalı. Beyaz.
Kim?
Beyaz kafalı geri git.
Hastane olayları.
Ya gel kaynak yapma.
Sen bu kıyafetle geri gel, kaynak yapıyorsun.
Kardeşim biz burada 2 saat bekliyoruz.
Ya bu ya.
Kaynak yapma, geri dön lütfen.
Tamam şimdi Home'da tarayarak buradaki bütün şeyleri bir de bütün şeyleri kurmaya çalışacağız.
Kime? Hangi kim konuşuyor?
Beyefendi sıraya geçsenize.
Anladınız mı? Şişeleri de. Heh, başlıyorum.
Arkadaşlar bakın, eğer sessiz olmazsanız hepinizi lütfen sıranızı kaynak durun lütfen.
O maç değil sanki orası o maç mı?
Dede.
Beyefendi adam bana yumruk attı. Ya
Lan oğlum içime girin ya.
Sessiz olun beyler, sessiz olun. İçeride video çekiyor, lütfen sessiz olun.
Dede bakar mısın dede?
Sessiz olun lan.
Tavuk, tavuk pembe
Ya beyefendi.
Tavuk, tamam burası sende.
Ya geri geri.
Tavuk al
Biraz da geri geri. Lan kaç mermi sıktı o?
Abi sessiz ol la.
Turuncu kafalı. Turuncu noktalı kafalı. Çık oradan. Sen orada değildin.
Wow.
90 mermim kalmış. 149 mermi kullandım. Toplam 50 mermi sıkmışım.
At at sıra bende.
Hayır, 60 mermi.
Evet.
Mermi sıkmışsın, nasıl 50 oluyor?
Beyefendi kutu alabilir miyim? kutu.
Hadi artık ya, bir şu kapı açılacak da biz göreceğiz de.
Masif Bey, Masif Bey merhaba. Bir şey
Ben buranın namını yurt dışında duydum. Londra'da da var bunların yerleri. Gelmeyi çok düşünüyordum.
Siz bizim çok kaliteli müşterilerimizden birisiniz.
Bahşiş de vereceğim ben buraya.
Sizi villamıza götürmek isteriz İşiniz bittikten sonra.
Kapıyı açarlarsa artık.
Ne yapacaksınız villada?
Sikem.
Dede özellikle seni havuza atacağız.
Biz biraz daha mermi alalım. Biraz daha mermi verir misin?
Tabii tabii.
Tabii ki evlatlarım, adama mermi verebilir misiniz?
Verin lan adamın mermisi.
Kim aldı oğlum mermileri?
Kiraç mermi yok da.
Lan mermiyi aç.
Efe mermi Efe. Mermi.
Şekerim şimdi ben buraya geldim. Ben buranın namını Londra'da duymuştum. Çok güzel vermiş.
Hemen amne.
Yani
Tamam Gökberk geç.
evet, Kapat şimdi telefonu, çok yazmasın.
90 mermi var, 50 mermi dışarıda. Hadi bakayım. Hepsini kıracaksın o kadar mermiyle. Let's go Gökberk.
Ben bunu gözüm kapalı
Efe, evladım.
Hadi.
Fatih gözünü kapattı.
Efe, Bunları Arabaya hazırla.
Ne? Gözünü mü kapattı?
Şimdi
Evet.
Oha, hadi bakayım.
Cebimden
Tamam.
Aa, silah çekti bana.
Eyvallah. Eyvallah.
Oo efendim, action yapıyorsunuz.
Sosyal mesafe lütfen, görüş yapın ben.
Önce bakıyor, eğim alıyor.
Sosyal mesafe arkaya arkaya arkaya.
Hadi lan bir tane şey şişe vur. Bir tane şişe vur hadi.
Arkaya gider mi?
Patron.
Kanalın şifresini veriyorum.
Vallahi.
İsterlerse araba zaten hazır köşede.
NOWATV Rasta sana dayanıklı.
Zaten öyle yapacağız, öyle yapacağız.
Dede beni vurdun.
Arabayı hazırlayın, benzini falan fullleyin, öyle gidelim.
Biraz sağa sağa, yanlış bakıyorum. Biraz daha sağa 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 sağa.
Bunlar değerli müşteri.
Sağ sağ sağ. <laughs> Biraz sol, biraz sol, biraz sol. Bir tık sol.
Ne zaman?
Tam tara, biraz kafanı hafif yukarı kaldır. Tara oraları full tara. Oraları full tara.
Ha evet. İkimiz hallederiz ya. Bir dakika, Londra'daki ortaklarım arıyor.
Ya ne oluyor oğlum? Elini gör.
Amına koydum mekanı.
Duvarlar delindi am.
Patron her şey hazır.
Dur dur.
Biraz açın.
Amına koyayım. Ne oluyor lan?
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Ya kardeşim
Lan ne yapıyorsun manyak? Lan dur.
Görüyor musun?
Yanlış yere sıkıyorsun.
Dede dur dede.
Dede dükkan anasını
Lan kelepçelendim.
Lan yere yatın amına koyayım.
Yere yatın amına. Ne oldu?